Pekiştirme testi üçteyiz. İlk sorumuz öğretmen öğrencilerine sağlıklı ve ile göz sağlıklı göz ile kusurlu gözleri resimleme, resimlerle modelleme, modellemelerini ister. Buna göre yukarıdaki modellemeler hangileri sağlıklı bir göze aittir? Bakın ne yapıyor? Daha öne düşüyor. Yani retina bölgesine düşmüyor. Hatırlarsanız bu kalın kenarlı mercek kullanıyordu. Bu da ışınları buraya itekliyordu ve bu miyoptu. Şimdi buraya geldiğimizde bu da arkaya düşüyor. Bu da ince kenarlı mercek kullanıyordu. Bu da hipermetroptu ki ışınları daha çok kırsın ve buraya düşsün. Ama bu tam bir sağlıklı göz bakın. E, görüntü ne retina bölgesinin önünde ne de arkasında oluşmuş. Tam yerine düşmüş. O halde cevabımız bakın üç sağlıklı göze ait C seçeneğidir. İkinci sorudayız. Odak uzaklığı F olan yakınsak mercek K bir, K iki noktasal ışık kaynakları ve bir top perde üzerinde şekilde gibi konulmuştur. Bu durumda perdede oluşan tam ve yarı gölge oluşmaktadır diyor burada. Arkadaşlar evet, e, düzenekte yakınsak mercek yerine odak uzaklığı F olan ıraksak mercek konulursa ne olur? Önce buradaki bir görüntümüzü şeyi, gölgeyi gö- görelim. Bakın şöyle bir tane ışın gönderiyorum. Bir de buradan gönderiyorum. Evet, arkadakini de kırmızı çizeyim belli olsun diye. O da paralel ışınlar gönderecek. Çünkü neden arkadaşlar? Paralel ışın gönderiyor. Odakta konulan bir ışık kaynağı ne yapar? E, mercekten geçtikten sonra bütün ışınlar bu odaktan geldiği için paralel olarak kırılır. Evet, gördüğünüz gibi şu arada arada neyimiz var? Bizim bir bu arada tam gölgemiz var şu bölgede. Bakın şurada tam bir gölgemiz var. Etrafında da yarı gölgemiz var. Şimdi tekrar biz bu düzeneği ne yapıyoruz? Aynısını tekrar çizmek zorundayız görebilmek için. Şuraya in, kalın kenarlı merceği koyuyorum. Şuraya tekrar bakın asal eksen gibi bunu çiziyorum. Şuraya da bir tane perde koyuyorum. Gördüğünüz gibi yine aynı yere de bir de top koyu yerleştireceğim. Buraya da topumuzu koyduk bakın. Şimdi şuradaki ışık kaynağı, onu da farklı olsun diye yine maviyle çiziyorum. Şurada bir ışık kaynağım vardı. Oradan ışınlar geliyor. Ah, yanlış şeyi aldım. Arkadaşlar hemen düzeltiyorum. Evet, şuradan e, ışık kaynağından ışınlar geldi. Buraya aynı şekilde bakın yukarıda bir yarı gölge oluşturacaktı. Buradan da geldi. Oluşturdu. Şimdi hatırlarsanız bunun e, in, K bir kaynağının ince Ee, kalın kenarlı mercekte, şu burayı kalın kenarlı mercek gibi çizeyim belli olsun bakın. Kalın kenarlı mercekte ne oluyordu? Önce görüntüsünü alıyorduk. Bu noktadayken buraya geliyor ve buradan ışınlar gönderiyoruz. Gönderelim bakalım ışınları. Bakın buraya geldi. Sonra ne oldu? Bakın buraya geldi. Şuradan. He. Önceden şu iki ışın arasında tam gölge ne, nasıldı? Bakın cismin boyuna eşitti topun. Ama şimdi noktasal bir ışık kaynağından gelenler şu arada bir tam gölge oluşturduğu için makas gibi ağzı açılan, bakın makas gibi düşünün. Buradaki ne oldu? Bizim tam gölgemiz büyümüş oldu. Şu, şuradaki bakın tam gölgemiz ne yaptı? Öncekine göre büyümüş oldu. Tam gölgenin alanı artar. Evet, şu aralık neyi gösteriyordu? Burası yarı gölgeyi gösteriyordu. Bu artınca bu aradaki yarı gölgede ne olacaktır? Kesinlikle azalacaktır. Yani cevabımız burada ne oldu? bir ve iki oldu. D seçeneğidir. Üçüncü sorudayız. Odak uzaklığı F olan yakınsak bir merceğin önüne şekilde gibi konulan özdeş K L M cisimlerin mercekte oluşan görüntülerin boylarını bizden karşılaştırmamızı isteniyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Bu nerededir? Bakın bir, iki, üç F. üç F'in görüntüsü nerede olacak? bir buçuk F'te ve cisimden küçük olacak. Şurada bir buçuk F ve küçük çiziyorum. Sonra hemen rengimi değiştiriyorum. Bakın aynı o renk olsun. iki F, iki F'teki cismin görüntüsü de aynen yerinde olacak ve cisimle aynı boyda olacak. Hemen yine de rengimi değiştiriyorum. Bakın onun rengi de aşağı yukarı bu. Ee, bir F bölü ikide olan da görüntüsü F'te olacak ve cismin görüntüsünün iki katı olacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu M'nin görüntüsü değil mi? M'nin görüntüsü en büyük. Bu kimin görüntüsüdür? Ee, L'nin eşit. K'nınki ne? Bu. Bu da küçük oldu. Üzerlerine yazalım karışmasın tekrar. Buna ne diyorum ben? H, M diyeceğim. Buna ne diyeceğim? H, K diyeceğim. Buna ne diyeceğim? H, L diyeceğim. En büyük M, sonra L, sonra K. M, L, K. Yani cevabımız A seçeneğidir. Dördüncü sorudayız. Odak uzaklığı demiş. Bakın arkadaşlar buradan F olan daire şeklinde yakınsak mercek kırmızı, yeşil renkli. Noktasal ışık kaynakları beyaz renkli perde önüne şekli gibi konulmuştur. Buna göre perdede, perde üzerinde renkli bölgeler aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Hemen kırmızıyı bakalım, çizelim bakın. Kırmızı ışığı çiziyorum bakın, biraz daha şöyle yukarıdan çizeyim. Evet, bu ne yapacak? Paralel bir ışın gönderecek kırıldıktan sonra.
Evet, şimdi burası, bu bölge kırmızı. Sonra yeşile gelelim hemen. Yeşil alalım arkadaşlar. Yeşil iki F'tedir. Bakın bunu da gönderelim şuraya. Hemen buraya gönderdim. Yeşili gönderdim bakın. Buraya gönderdim. iki F ise kırıldıktan sonra ne yapacak? iki F'te yani tahmin olarak şuradan geçecek. Evet, bunu da tahmin olarak buradan geçecek. Şimdi şu bölge orta bütün ışınların geçtiği bölge. Yani yeşil de buradan direkt geçerek gelir şu ortada. Kırmızı da bakın ortada direkt geçerek gelir. Optik merkeze gelen ışınlar kırılmadan geçer diyordu değil mi? Şu bölgede. Evet, kırmızı ve yeşil bu orta bölgede oluş birleştikleri için orada kırmızı ile yeşil sarıyı oluşturacaklar. Ama şu yeşilin dış kısmı şurası ne ile alakalıdır? Burası e, kırmızının bölgesidir. Buradan üst tarafı kırmızı olacak. Üst tarafı kırmızı olacak. Bu yeşille kırmızının birleştiği orta bölgede sarı olacak. Yani cevabımız burada B seçeneği olacak.